Sultan burada, evlenmek istediği Ali burada. Sultan'ın babası Şükrü Bey burada. Şükrü Beyciğim hoş geldin. Şükrü Bey dün restini çekti, dedi ki kızım bu adamdan sana koca olmaz, çalışmıyor dedi. Ali de emekliliğini halletmek için uğraşıyor. Çünkü bir iş kazası geçirdiğinden dolayı.
Evet abla.
Ama sağlamsın Ali ya, çalışabilirsin de yani.
Çalışacağım abla zaten mecburum. Bir ek iş yapacağım.
Emekliliğini de elde etsen yine de çalışmalısın.
Tabii ki.
Vallahi abla çalışmak zorunda. Kendisi kaybeder. Ben dediğim gibi laflarımın arkasındayım. Ben Ali'ye kefilim. Yani bana da bakar.
Ali'ye kefilim diyorsun babanın karşısında.
Evet.
Ali'nin annesi ben bunların evliliğine onay vermiyorum, bunlara da güvenmiyorum dedi Ayşe Hanım. Şükrü Bey de dedi ki kızım olmaz, siz yapamazsınız. Daha yumuşatıyorum, daha sert söyledi de. Yapamazsınız, böyle evlilik mi olur, kalk gidelim dedi.
Vallahi abla biz pes etmiyoruz, vazgeçmiyoruz. Babamı çok seviyorum ama babamın da artık saygı duymasını istiyorum. Gelsinler tekrardan istesinler beni. Hani olsun, hallolsun artık. Biz de yuvamıza bakalım baba.
Ali'nin annesi tekrar istemeye gelir mi seni? Ben sanmıyorum. Ali gider mi annen, götürür müsün?
Gelir abla.
Gelir mi?
Gelir.
Ben hiç sanmıyorum da.
Ben.
İkna ederim abla.
Bilmiyorum.
Yeter ki biz evlenelim.
Onlar hiçbir şeye gelmezler abla. Onlar artık sildiler zaten, bitirdiler.
Gelirler baba gelirler.
Ali'yi de bitirdiler zaten.
Öyle mi?
E ne olacak abla? Kadın demiyorum orada, ben istemiyorum orada kalsınlar İstanbul'da falan.
Çorum'a gelmesinler dedi.
Çorum'a gelmesinler demediler bunlar.
Ali'nin aynı annesi Ayşe Hanım dedi ki Çorum'a gelmesinler dedi.
Çorum'a neye gelmesinler dedi.
Evet.
Yüzlerini görmek istemiyorum demedim abla bunlar.
Dedi vallahi doğru söylüyorsun. Dedi.
Vallahi Ali'nin elinde abla yani anne, kendi annesi. Şimdi ben bir şey desem ben suçluyum.
İkna ederim ben.
Ali kaç gündür ikna edemedin ama. İkna ederim diyorsun da bağlandı ya, ikna etseydin ya, konuşsaydın ya, niye konuşmuyorsun ki?
Konuşmadım ki işte daha konuşmadım. Fazla konuşamadık zaten.
Nasıl fazla konuşamadı? Kaç kere kadın bağlandı.
Ondan sonra kaç gündür yayın sonrası anneni aramadın mı Ali?
Yok aramadım abla hiç.
Hiç aramıyor ki zaten abla.
Niye?
Telefon kullanmıyorum abla ben.
Aramıyor.
Benim telefonumdan arayabilirsin.
Ama aramıyorum.
Telefonları kırmayaydın kullanırdım.
Telefonum yok diyor. Telefonunu kırmaktan telefonu yok bak. En ufak sinirde telefonunu kırıyormuş. Telefonunu niye atıyorsun, kırıyorsun? Bir sürü para. Olan var, olmayan var.
Çocuğunu düşünmüyor ki abla. Çocuğunu düşünmüyor adam. Yarın bir gün bunun aynı
Telefonda Ayşe Hanım.
Düşünüyor baba.
olay oldu muydu tekrar yine düşünmeyecek bu.
Peki Şükrü Bey. İnşallah evlenirler. İnşallah bu iş doğru gider de evlendiririz. Ama Dünür adayın Ali'nin annesi Ayşe Hanım telefonda. Ayşe Hanımcığım. Ayşe Hanım.
Buyurun.
Ayşe Hanım, oğlum diyor ki tekrar Sultan'ı istemeye gideceğiz diyor annemle beraber.
Ben Seda Hanım, ben asla gitmem.
Efendim hayatım.
Asla gidemem ben.
Al işte.
Ya anne niye?
Biz istedik, yapacağımızı yaptık.
Kurban olayım niye?
Biz diyor yaptık üstümüze düşeni diyor kadın.
Tamam bir daha yap. Büyüklük sizde kalsın anne.
Çocuk oyuncağı mı bu?
Biz artık, ben artık gitmem.
Ya
İstemeye gerek yok. Evleneceklerse de orada evlensinler.
Heh.
Babası da karışmasın, zaten babası yıktı onu.
niye karışmasın babam?
Ha.
Sen karışıyorsun. Babam da karışır. O benim babam.
Tamam baban da onu suçluyor ama.
Anne gidip isteyelim yeniden.
Ne diyor?
Sen benim kızımı suçluyorsun ya.
Evet.
Anne kurban olayım yeniden gidip isteyelim.
Biz artık ne diye isteyeceğiz? Biz istememize gerek yok.
Senin bir şey diyeceğim.
Ya bunlar
Sen beni suçluyorsun da senin oğlun çok mu suçsuz?
Seda Hanım, bunlar 1,5 sene bunlar ayrı evde yaşadılar. İstememize hiç gerek yok.
Nasıl gerek yok? Nasıl gerek yok?
O zaman babası diyeydi kızım, kızım sen nerede geziyorsun, nerede yatıyorsun, nerede oturuyorsun, nerede yatıyorsun, nerede kalkıyorsun, niye arayıp sormadı, niye?
Senin oğlun yüzünden ben alıkoyabildim mi çocuğu? Ancak kızıma suç veriyorsun.
Allah Allah. Suç vermiyorum ben, oğlusunu diyorum.
E sen de bana söyledin ki.
Kapının ağzından kafasını çekmedi bir.
Bir şey diyeceğim.
Yalan mı?
Sen de bana söyledin ki.
Bak.
E zaten birlikte yaşıyorsunuz.
Çocuğumun ayakkabılarını, bunlarını ben aldım, şunu ben aldım deyip ayakkabılarını alıp alıp kaçırıp kaçırıp götürmesini biliyordu ama.
Düğün yapmayalım.
Nereye kaçırdım ben ya?
Aa, evet doğru.
Her şeyleri yaptı.
Nereye kaçırdım ben? Dışarı çıkmasın diye, dışarı çıkmasın diye.
Bunu ben aldım. Abla, abla
Orada diyeceğiz.
Abla bana ayakkabı alıyor.
bunu ben aldım, şunu ben aldım diye ayakkabılarını alayım.
Aldığı ayakkabıları kapımızın ağzından alıyor, geri götürüyor.
Evet abla.
Ama dışarı çıkmasın diye.
Bak.
Ya ben hiç bakkala gidemeyeceğim mi?
Aa!
Şuna bak abla ya, böyle bir şey var mı ya?
Markete gidemeyeceğim mi?
Olmaz. Olmaz Şükrü Bey, haklısın.
Yok abla haklı değil.
Affedersin kapının önünde, yani yanlış anlamayın, sözüm cemaatten kapının önünde.
Sen beni kovsan da ben vazgeçmeyeceğim. Ben vazgeçmeyeceğim sultandan.
Böyle bir dava var mı ya?
Vazgeçmeyeceğim diyorsun, anneni ikna et, anneni.
Anne, kurban olayım bak.
Anneni ikna et. Beni çıldırtmayın.
Yeniden isteyelim.
Orada.
Bak
Benim de konuşacaklarım var.
ben senin küçük oğlunum bak.
Küçük oğlum ben de biliyorum. Ben seni hepsinden kıymetli büyüttüm. Hepsinden hem yokluk içinde hem şey içinde hepsinden de kıymetli büyüttüm ama sen kıymetini bilmedin oğlum.
Canım
Ya anne
Sen
ya.
ağlama.
kıymetini bilmedin, bilmedin.
Ağlama annem ağlama.
Ha.
Ya yeter isteyelim ya isteyek bir daha isteyek.
Ali nasıl istiyor?
Allah katında üçtür.
İstemem, istemeye gerek yok.
Benim verecek kızım yok sana. Ben götürüyorum.
Ben hiçbir yerde götüremem.
Hayır götürüyorum ben. Kalk kızım.
Götür hadi.
Baba,
Götür.
Yok abla ben istemiyorum.
baba.
Hayır.
Hiçbir yere götüremeyeceğim.
Yok yok.
Hayır ben
Hiç. Yok.
Yapma.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Ali.
Hayır. Hayır hayır.
Sakin, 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 sakin.
Ali.
Hiçbir yere götüremeyeceğim.
Sakin.
Niye götüremiyormuşum?
Şükrü Bey sen otur.
Götüremeyeceğim.
Yok ya.
Otur Şükrü Bey sen otur.
Ali otur bak.
Otur, sakin ol.
Şimdi Ali.
Abla artık ben bunun için yaşıyorum. Ben kendimi geçtim. Ben Sultan için yaşıyorum abla.
Ama bu böyle ayakkabısı, kapının önünden ayakkabısını almak ne demek?
Başka kimse için değil. Ben candan vazgeçmişim. Ya ayakkabısından değil abla, dışarı çıkıyordu.
E çıkacak.
Ana başına bir iş gelir. Abla bir şey diyeceğim.
Kızı hapis mi edeceksin?
Şimdi ben bunu yalnız bırakıyorum. Arabalar buna laf atıyormuş. Takip ediyorlarmış. Ben ne yapacağım? Dışarı çıkmasın diye.
Ne zaman attılar?
Aa.
Atmıyorlar mı? Demiyor mu? Aşkım araba ben takip etti, laf attı.
Sultan sen de az değilsin. Böyle şeyler her şeyi yetiştirirsen öyle olur.
Ne yapayım abla, ben bunun için savaşmayayım mı?
Ondan sonra evden çıkamazsın.
Ya abla bazen oluyor tamam, Çorum küçük yer bak tekrar diyorum ama bir tek bana değil yani herkese. Ben de diyorum böyle böyle oldu. Ben kendimi koruyorum ama.
Ya korun işte, ben de erkek namına şey yapıyorum.
Ayakkabılarla ne alakası var? Bakkala giderim, markete giderim.
Ya sen bakkala mı gidiyorsun?
Nereye gidiyorum?
Bakkala mı gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Nereye nereye?
Hiçbir yere gitmiyor.
Babam gel bana git şunu al bunu al deyince gitmiyor muyum?
Hiç de gittiğini görmedim.
Ayakkabılarımı götürüyor. Bir de babamın aldığı ayakkabıları da götürüyor.
Görmedim hiçbir yere ya.
İşin garip tarafı.
Ya nerede götürdün baban aldı ayakkabıyı ya?
Ben diyor ben aldım diyor.
Vallahi Şükrü Bey haklısın. Sultan aklını başına al. Böyle evlenilmez. Böyle evlenilmez.
Abla bu konular buraya gelmeden önceki şeyler. Biz dediğim gibi Ali ile konuştuk, anlaştık. Bir daha yapmayacak söz verdi bana. Ben de ona söz verdim. Ben evlenmek istiyorum Ali ile. Ben vazgeçmiyorum.
Abla bunlar zaten bizim bir baştan bir hatalarımız. Aklımız başımıza geldi.
Ama öyle ayakkabı almak da falan olmaz.
Ama abla bunlar eskidendi. Çok şeyler yaşadık inan.
E bak anneni de ağlattın telefonda. Yazık değil mi kadına?
Şükrü Bey bak sen de orada sahip çıkar, götüreceğim, götüreceğim deyip durma.
Ne yapayım?
Annem götüremeyecek.
Kızım bir senedir yaşarken neredeydin? Niye gelip götürmedin?
Nerede, nasıl gelip götürmedim?
Niye gelip götürmedin? Bir sene, 1,5 sene ayrı evde yaşadılar.
Hiç gelmedi mi?
Ben kaç sefer çevirdim onu biliyor musun?
Bilmiyor ki. Sen bilmiyorsun ki kaç kere geldi benim
Sen neden haberin var ki?
Benim sabrımı taşırdı artık.
babam.
Sen
Sen neyden
Ya
orada
haberin?
anne!
kimsesiz yalnız bulma bak.
Ya anne beni yalnız buradan değil. Şu iş tatlıya bağlansın. Kurban olayım bak. Ya seviyorum işte, vazgeçemediğimi biliyor.
Tatlısı mutlusu neyse Ali, nasıl biliyorsanız öyle yapın. Biz karışmayız. Ha.
Vallahi bütün suç sizde.
İsteyen adam öyle şey etsin.
Gerçekten burada benim babama yüklenmeyin. Benim babamın suçu falan yok. Senin kocan da Ali'nin babası da geldi bizim oraya kaç kere. Barışın barışın diye Ali kendi getirdi. Ben dedim yazık dedim ya, yaşlı başlı adamı niye bizim oraya getiriyorsun dedim. O adam da uğraştı.
Biz niye?
Bak ben nankörlük yapmıyorum. Ama benim babamla da düzgün konuşun.
Tartışmayın o zaman, tartışmayın, tartışmayın. Tartışınca Ali bir diyor, sen iki diyorsun, Ali üç diyor, sen dört diyorsun, Ali beş diyor, sen 10 diyorsun. Öyle olursa ne geçim olacak? Ne geçim olacak?
Vallahi düzgün şekilde istemem oldu tamam.
De bakayım. Kaç gündür
Nişanım oldu tamam ama artık ayrıldık. Düzgün şekilde düğünüm olsaydı, gerçekten bana düzgün bir şekilde oğlun düzgün olsaydı, sen de düzgün bir şekilde kayınvalidelik yapsaydın ben buraya çıkmazdım. Oğlun da buraya çıkmazdı.
ben hiçbir şey yapmadım.
Herkes her şeyin farkında.
Kayınvalideliğimi de yaptım. Ben her şeyimi yaptım. Hiç bize bir suç bulmayın. Bize suç bulmayın.
Neden bana düğün yapmadın? Neden? Düğün neden yapmadınız bana?
Düğün hemen öyle 20-25 günde düğün mü oluyormuş? Babam ben 20-25 gün sonra düğünümüzü yapın diyor.
20-25 gün mü? Benim babam yurt dışına gittiğinde 7-8 ay sonra yapacağız dediniz, geldi. Hani düğünüm? Yok, düğün yapmıyorsunuz.
Düğün öyle kolayla oluyor mu 5 10-15 günün içinde?
6 tane bak demiştim ya, 6 bilezik istedim, 4'e indirdim. Bak ben 4 tane bilezik istedim sizden.
He.
4 tane ya. Ya bunda çok bir şey yok ya, Allah için ya. Herkes yapıyor ya. Ya bir şekilde oğlunuza destek olmanız lazımdı. Ali'nin de çabalaması lazımdı. Tamam bizde de hata var bak. Paraları yedik ettik falan.
Hata
Dedi ki böyle böyle ben harcatmazdım.
biz de
Kendi de harcamazdı. Ama senin oğlun galiba benimle ciddi düşünmedi hiçbir zaman.
Lan ciddi düşünmedim.
Ya da anlamıyorum yani. Bak ben beleş değilim ha, bak bu ayakları geçin. Benim düğünüm olacak. Benim düğünüm olacak.
Şimdi Ayşe Hanım'a da hak vermek lazım. Kadıncağız diyor ki biz tamam yapalım dedik ama siz durmadınız ki, gidip aynı evde yaşadınız, ne düğünü diyor kadın. Kadın haklı. Aa.
1,5 sene bir evde yaşadılar ya, 1,5 sene. Hem kira hem şey.
Ablacığım kendi kafasına göre gidip de ev açarsa bu çocuğu da kandıra kandıra kaç
Ondan sonra.
Nerede kendi kafama göre açtım ben evi ya?
sefer götürüyor.
Bu ikimizin kararı.
Ama bu Ayşe Hanım'ın suçu değil. Ayşe Hanım burada haklı, kusura bakmayın.
Ya ben birlikte ben kaçmadım ki senin oğluna.
Ayşe.
Ben kaçmadım senin oğluna.
Ama istemeye gelmişler.
Kaçmadım. Geldiler.
E tamam, sonra nişanı sen atmışsın. Kadının ne suçu var?
Attık doğru. Düğün yapmadılar ama.
İkide bir ikide bir gelip de isteyip de nişan mı yapacak be? Kadının suçu yok.
Ya Seda abla bizi oyaladılar. Düğün yapacağız, yapacağız. Bizi oyaladılar.
Ama siz beraber oturmaya başlamışsınız.
Biz nişandan önce de zaten birlikte oturuyorduk.
Nişanı sen.
Biz nişanlanmadan önce birlikte yaşıyorduk Ali ile.
O zaman şöyle yapacağız. Eğer anladım ki kararlılar. Eğer Ali söz verirse ben düzeleceğim. Ayakkabıları saklamayacağım. Öyle abuk subuk işler yapmayacağım. Öfkemi kontrol edeceğim. Kız sen de bodozlama gidiyorsun. Daha 21 yaşındasın be.
Ama abla 2 senemiz geçti.
Bu kadar ne yapalım 2 seneniz geçtiyse. Kıza böyle davranma ya.
Bir fiil. Ya böyle davranmıyorum abla zaten.
Ama ben hatalarımı inkar etmiyorum ki. Ben burada her şeyimi söylüyorum.
Karşındakinin hatasını görünce.
Ben söylüyorum.
Abla tamam söz, herkes de duysun.
Anlamıyor.
Ben...
Allah korusun bir şey olsa evin içinde yalın ayak eczaneye mi koşacaksın? Yalın ayak karakola mı koşacaksın?
Doğru.
Yok abla zaten bir sürü ayakkabısı var zaten.
Deli misiniz de siz be? He? Yalın ayak hastaneye mi koşacaksın? Ne yapacaksın? Bu halin ne demeyecekler mi sana? Ne diyeceksin utanmadan?
Diyecekler.
Kocam ben sokağa çıkmayayım diye ayakkabılarımı saklıyor da abi. Böyle oldu mu diyeceksin?
Doğru söylüyorsun abla. İşte o zaman...
O zaman şartlarını koy önce. Yoksa burada ne nişan yaparım ne düğün yaparım size.
Valla bir de ayakkabılarımı saklamayacaksın. Aileni ikna edeceksin. Benim babama saygılı olacaksın. Bak o benim babam. Benim babam.
Baban da düşsün peşimize.
Senin istediğin kişinin babası. Senin istediğin kızın babası. Anladın mı? Saygılı olacaksın.
Doğru söylüyor Ali. Adam kalktı hemen adamın üstüne yürüyoruz. Git elini öp. Git elini öp adamın.
Gel elini öpeceğim.
Yanaşma, hiç yanaşma.
Tamam özür dilerim gel.
Yanaşma, hayır.
Gel özür dilerim.
İstemiyorum, hayır.
Gel gel.
Ya hayır git.
Gel gel.
Git, hayır istemiyorum.
Şükrü baba gel.
Ya git ya lütfen ya,
Baba
Tamam gel.
gider misin?
lütfen.
Zaten moralim bozuldu benim.
Hatalıyım. Tamam gel.
Baba yapma bak.
Aferin.
Bak hatalarımız
Hayır.
Aferin ha.
farkındayız.
Git diyorum, hayır.
Gel.
Git diyorum.
Baba ya.
Gel hadi gel.
Kurban olayım Allah'a. Ama sana kurban da olamam, hiçbir şey olamam.
Hatalıyız.
Hadi yürü.
Baba. Baba ne olursun yapma bak.
Kızım git.
Öpsün.
Hayır. Git kızım.
Allah için benim hatırıma ya.
Kızım git.
Bir kere de Allah için destek olun bize ya. Bir kere de destek olun.
Ben desteğim. Oluyorum.
Olmuyorsunuz destek falan.
Ben seni bundan kurtarmak amaçlı uğraşıyorum.
Kızın istemiyor ama kurtulmak. Kızın istemiyor, kızın seviyor.
Sen de isteyeceksin.
İstemeyeceğim.
Zamanı geldi mi isteyeceksin.
Ben istemeyeceğim baba. İstemeyeceğim. Baba öpsün.
Hayır istemiyorum.
Sultan. Şimdi baban var ya yerden göğe kadar haklı. Yani hiçbir baba kızının evde hapis tutulmasını istemez. Bak madem bu kadar çok seviyorsun Ali'yi, Ali'ye şartlarını önceden koyacaksın kızım.
Abla ben babama da diyorum.
O bir baba. Allah korusun bak gidiyor adam uzun gidiyor diyorsun. Benim babam yurt dışına gidiyor geliyor.
Evet.
Aklı niye sende kalsın? Günah değil mi? Ya.
Ben babama haksız demiyorum ki, babam da haklı ama bir tarafta Ali, bir tarafta babam. Ben ne yapabilirim ki? Ben ortada kaldım. Ben ne yapabilirim?
Hayır diyecek sizle alakası yok olayın. Sen diyeceksin ki Ali'ye benim babama saygı duyacaksın. Ben böyleyim, beni taşımayı bileceksin. Ben seni nasıl seviyorum, bir çocuklu adamsın. Bunları konuşsanız da be.
Abla ben konuşuyorum, anlamıyor ki. Çocuğu var, yaşamış görmüş. Bana akıl vermesi gerekirken ben buna akıl veriyorum. Ailesi de benim kıymetimi bilsin artık.
Vallahi,
Benim gibisini zor bulursunuz.
vallahi. Ali, şöyle düşün, Şükrü Bey'in yerine kendini koy.
Efendim abla.
Senin kızın yarın bir gün evlenecek.
Abla.
Evlendiği adam ayakkabılarını saklasa sokağa çıkmayacaksın.
Ya abla haklı. Ona bir şey demiyorum ama.
Heh, haklı.